Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Abi bugün sizle Evolution'dayız tabii ki her zamanki gibi. bin liralık V I P masalarda. Şöyle kurpiyerle yirmi bin lirayla geldim bu sefer. Ee, kurpiyerle şöyle baş başa şekli. Kime karşı oynuyoruz? Anaya karşı oynuyoruz. yirmi bin lirayı şöyle bir kırk bin elli bin lira falan yaparsak. Ah gelmedi gelmedi, oraya da şey verdin. Baba on ikiye kalacağım. yirmiye kalacağım. Arkadaşlar on ikilere kalıyorum artık. Bir anda. Vur onlunu patlat. Vur onlunu patlat. on ikiye çeksen on dört oluyormuş. Güzel abi, patlattı. iki bin ile başladık. Harika bir başlangıç yaptık. Devam abi. Şöyle tekrar edelim. Arkadaşlar bu arada ananı sikeyim. Onu yapma işte ya. Agalar biliyorsunuz durumu. Durumu biliyorsunuz. on, on sekiz, blackjack. Baba sana kalacağım. Arkadaşlar ufak bir sıkıntı oldu. Mouse'dan kaynaklı. Size şöyle izleteceğim. Hemen düzelteceğim onu. Patlatırsa. on yedi yaptı bu arada. İki elde kazandık. Hemen düzeltip geliyorum arkadaşlar ekranı. Arkadaşlar ekran kusura bakmayın. Mouse'dan dolayı bozuldu. Onu hemen düzelttik. Şöyle bir relaxlayalım abi. Hatta şöyle mi yapsak? Bir anda. Şöyle iki bin lira ortalara, iki yüz elli lira yanlara. Ana ile devam abi aynı masada. Ee, çok kısa duyurularım var arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalım yeni. Like atmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz beni. Buradan on kat aldık. Güzel. Ekstra arkadaşlar. Abone de olursanız aşırı mutlu edersiniz. Yorumlar kısmında sabit yorumda e, Telegram adresim var. Gelip çekilişlerden sonra ne bileyim etkinliklerden yararlanabilirsiniz. Oynadığım sitenin güncel linkini de bırakacağım. Yorumlar kısmına oradan göz atabilirsiniz. Onu patlattı bu arada. Ortalar push kaldı abi. Yan bahisten yani yirmi altı bin güzel bir kar elde ettik. Devam abi. Bu aralar blackjack seviyor beni arkadaşlar. Gerek aldığım yan bahislerle olsun, gerek double'larım tutması olsun filan gelmedi. Oraya ne vereceksin? Güzel abi. Şimdi sana hit atalım. Bu split. Buraya bir beş versen sekiz. bin altı yüz lira veriyor. Kalalım ya. Kalalım. Kalmayı tercih edelim. Biraz cesur oynayalım. Şu yedilerin en azından birini kurtarırsak ya da iki on yediyi de okeyim. Tamam. Tamam. iki on yedi abi. Bir de on dörtümüz var. Bir de altı katı yan bahisimiz var. bin dört yüz lira. O altıyı on vurursan harika olur ana. Ana senin <sighs> bir şey diyemiyorum. Bir şey diyemiyorum. Devam abi iki box'tan. Hiç hız kesmeden devam edelim baba.
Abi bu ara harika ilerliyoruz arkadaşlar. Bunun hatırına bir like'ınızı, aboneliğinizi alırım. Bildirimleri açarak da neredeyse her gün canlı yayın açmaya çalışıyorum. on üç. Bu sefer bozdu. Hit abi. Hit abi bu sefer bozdu bir tık. Patladı. Şu on üç kurtarsak bari push kalmak babında. Hmm. İki tane onlu kupa onlu çıkarttı. on sekize kafi diyeceğiz. Umarım push kalırız ya. yedi sekiz açar da. Hmm. İkisini de kaybettik abi. Sıkıntı yok. Şöyle bir üç box deneyelim baba. Ananın amı. Neymiş o amına koyayım. Şöyle üç box abi. Bütün karı bastık. Neredeyse bütün karı yani. yedi yüz lira bir artımız var. Umarım kötü bir sonuç elde etmeyiz. Abi milyon tane yan bahis ihtimali varken. Agalar buna kalacağım ben. Çünkü on bire double atacağım. on bire double atacağım. Umarım on verir ve bizim için en faydalısı olur. Lütfen. Ay ananı sikeyim senin. on yedi açma la. Daha kötüsünü açtı amına koyayım. Ah sıkıntı sıkıntı. Devam abi şöyle. Şimdi on altıya çekseydik on altı oluyordu. on altıya kalsaydık double'a ne geliyordu? Şimdi bakacağız. altı geliyormuş. Yine değişen bir şey yok. Ama böyle devam edersen olmaz ki amına koyayım. Yani kanka rezalet. Bozdu. Masa bozdu. iki box'a geçebilirim her an. on sekize kalacağız. Ver şuraya bir yedi sekiz be. Lütfen. altıya mecburen kafi diyeceğiz abi. on yedi açarsa okeyim bu arada. on yedi açarsa okeyim. on sekiz açtı. Bir push, bir win, bir lose oldu. üç box bir yaramadı ya. üç box bir yaramadı abi. Şöyle iki box'a geçelim. İbrahim de geldi bu arada. Ne güzel oynuyorduk amına koyayım tek başımıza. Umarım İbo'nun gelmesi işimize yarar. dört. dört, beş, altı olmadı. İbo'nun gelmesi işimize yaramadı gibi. İkisine de kaldık abi. Ama eller güzel gibi ya. Dur bakalım. Dur bakalım. Her an üç box'a geçebilirim. on beşi patlatırsa eğer, yani on beş dedim, Allah söyletir umarım. on iki, yirmi iki evet. Abi İbo'nun gelmesi sıkıntı oldu bir tık.
Şöyle yapalım. Ulan harika başladıydık amına koyayım. İbo girdi hayatımızı sikti ya. İbo on ikiye çekse ne yapıyordu? on dokuz yaptı. on dokuz yapıyordu İbo. Yani her türlü on dokuzmuş amına koyayım. Ama yani aşko bu kartlar olmaz. Orada değil. Yani rezalet amına koyayım. Şuraya ver var bir dokuz. Aa. Masa mı değiştirseydik acaba? Neyse dur bakalım, vardır bir hayır. on yediye kalacağız. Abi lütfen on sekiz açma ya. Lütfen on sekiz açma amına koyayım. Ananın amı. Ananın amı. Aa. Oyuna girdik. Hayırlısı. Oyuna girdik arkadaşlar. İzliyoruz şimdi. Kanka bir tane on ver amına koyayım. Aa, aa. Üf. Yani eyvallah açmadım da eller de çok iyi değil amına koyayım. Ver bir on oraya be. Hadi buradan döneriz biz. Ver on. Hay ananı sikeyim senin ben ya. Ananı sikeyim senin ben ya. Allah Allah. Ya yan çeviriyor bir de amına koyayım. Abi zorla on yedi yaptık. Anasını sikeyim böyle işin. Zorla on yedi yaptık ya. on beş. Kalacağım on beş abi. Çok küçük döndü amına koyayım. Yani bu kart on. Baksana bir, iki, üç, dört tane on çıkartmalı. Bu kart on yani. on beşe çeksek on dokuz oluyormuş. Lütfen on ver artık. Yani iyi değil ama sağ ol yine de amına koyayım. O olsa nasıl patlatacak o ya? dokuz çekme daha. Abi. Sıkıntı. Sıkıntı büyük arkadaşlar. Böyle beş yüz lira yan bahis alalım. Belki tuttururuz bir şey. Belki kazanırız bir şey. Sağlam bir yan bahis alsak amına koyayım. Çok güzel olacak da. dokuz, beş. Ver bir sinek dokuz be. Gözünü seveyim be. O beş nasıl patlayacak amına koyayım şimdi? O beş nasıl patlasın birader?
Harbi büyük sıkıntı ya. Dörtlere split attı. Çekse mesela iki kere üst üste çekse on bir yapıyormuş. Eşek. Eşek. İki kere üst üste çekse moruk. sekiz, üç. Umarım küçük. on beş yirmi beş be. on altı yirmi altı güzel. Patlattı abi. Comeback gelir mi peki? Şöyle bir çift box yapsak. E, yanlara o kadar basmayacağım ya. Şöyle bir oynayalım abi normal oyunumuzu. Ananı sikeyim, şuraya yetişemedik. Umarım yan bahisin büyüğünü buradan yakalarız. İkisinden de yakalayalım da büyüğünü buradan yakalayalım. Abi kaç eldir on alamadım. Bu nedir ya? Aa, sonunda kanka sağ ol. Ver şuraya bir kız. Maça kız. Buradasın. Geldin. Abi iki elimizde on üç. Mecburen kalacağım ya. İbo'ya baksana. İbo çapraza düşmüş amına koyayım. Ya sabır. Ya sabır. sekiz yüz lira kaldı. iki yüz yanlara bassam. Hatta yüz ortaya koysam. iki yüz ortaya koysam. dört yüz dört yüz yanlara bassam. Belki bir umuttur yaşamak hesabı. Bir umuttur yaşamak hesabı deneyeceğiz mecburen. Abi yirmi K gitti. Amına koyayım ya. Arkadaşlar kanalıma like atıp, pardon videoma like atıp, bak yine hatlar karıştı benim. Kanalıma abone olursanız buraya kadar izlediğiniz için ekstra teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lar önemli, abonelikler önemli, like'lar da önemli. Gerek kanalın devamlılığı açısından, gerek keşfete düşmek açısından. Like'larınızı esirgemezseniz çok mutlu edersiniz beni. Sigara yakalım. Kanka adama bilmem kaç kartta yirmi verdin de sen yirmi açacak gibisin ya. Abi iki yüz hatta yüz ortaya atsam oluyor mu? Yok ya, iki yüz ortaya atalım. Yanlara biraz fazla, belki bir sağlam yan bahis amına koyayım. Bir sağlam yan bahise döndürürüz belki. Blackjack açtı amına koyayım. Daha kötüsü bak. Şu adam yerinde olsam ana bacı sövmüştüm şu anda.
üç yüzler attık yanlara. Keşke yüz atsaydık. Gerçi değişen bir şey yokmuş amına koyayım. Abi bir yüz yirmi beş katı yakalasak burada mükemmel olur ya. Bak vallahi billahi evi damı yakarım amına koyayım. Burak'la Burak'la dövüşürüm amına koyayım bir yüz yirmi beş katı yakalasam. dokuz. Hadi lan. üç tane maça dokuz verme ihtimalim var mı? sekiz. Ay amına koyayım senin. Ya gelsen ne olacak birader? Gelsen ne olacak amına koyayım? Üf. Ver amına koyayım, hadi ver. Lanet olsun ver. Hiç peşine düşemeyeceğim. Arkadaşlar başaramadık ya. Bu sefer olmadı. Yani o yayından sonra, o videodan sonra biraz sıkıntı oldu bu. Ama neyse, ben dediğim gibi her zaman döneceğimize inanıyorum. Kazanacağımıza inanıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim ayrı ayrı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet.